Merhaba sporcu. Vay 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 vay. Bu şıklığı neye borçluyuz? Sen bu kadar hazırlanmışken bugün 8 top bilardoyu anlatalım o zaman. Ne dersin? 8 top bir cepli bilardo çeşididir. Masanın boyutları 284'e 142 santim ve yerden yüksekliği 75 santim olmalıdır. İstekanın boyu 145 santim, ağırlığı ise 550 gramdır. Dip çapı 32 mm, uç çapı ise 10 ile 15 mm arasındadır. 8 top oyunu bir adet beyaz renkli vuruş topu ve 1'den 15'e kadar numaralandırılmış toplam 16 topla oynanır. 1 ile 7 arasındaki toplar düz renkli, diğer toplarsa parçalı renklidir. 8 numaralı siyah top düz renklidir ancak düz renkli toplar grubunda sayılmaz. Oyuna kimin başlayacağına bant atışıyla karar verilir. Topu kısa banda yakın bırakan oyuncu oyuna başlama veya rakibini başlatma hakkına sahip olur. Oyuna başlamadan önce toplar üçgen biçiminde dizilir. Genellikle dağılımın farklı olması için aynı gruptan topların fazla yan yana gelmediği bir sıralama uygulanır. Açılış vuruşunda cebe en çok sayıda giren topun düz renkli veya parçalı renkli olması, oyunu başlatan oyuncunun hangi top grubuyla oynayacağını belirlemiş olur. Oyun sırasında oyuncu her vuruşunda hangi topu hangi cebe atacağını vuruş öncesi belirtmek zorundadır. Buna deklare adı verilir. Müsabaka boyunca mecbur kalınmadıkça rakiplerin birbirleriyle konuşmaması gerekir. Aynı zamanda rakibin oyunu oturarak izlenmelidir. 8 top oyununda toplardan herhangi biri hareket halindeyken vuruş yapmak, beyaz topu deliklerden birine sokmak, herhangi bir topun masadan dışarı çıkması, yanlış gruptaki topun direkt veya çaptırarak cebe sokulması faul olarak değerlendirilir. Faul durumunda rakip beyaz topu istediği noktaya koyup vuruş yapma hakkı kazanır. Set bir oyuncunun kendi renk grubunun tamamını bitirmesi ve son olarak da 8 numaralı topu belirttiği cebe atmasıyla kazanılır. Tebrik ederim sporcu. Dünyanın prestijli oyunlarından 8 top bilardoyu kısaca anlatmaya çalıştık. Teşekkürler sporcu. Çok yetenekliymişsin. Görüşmek üzere.